Öncelikle programımıza hoş geldiniz Sinan Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Rabia Hanım. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Sizler de hoş geldiniz Osman Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz. <clears throat>
Teşekkürler. Tabii ki burada yaptığımız organizasyonlardan bahsedeceğiz, menülerinizden bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz ve firmanızı?
Ben Sinan Özen. E, Tokat'ta eğlence sektöründe on iki yıldır hizmet vermekteyiz. Tokat halkı ve çevre ilçelerimize e, güzel bir restoran ortamı, eğlence ortamı e, yaratıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz Sinan Bey. Osman Bey, sizlerden almak isterim. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben Osman Fidanboylu. <clears throat> yirmi senedir yaklaşık bu işin içindeyim. Sinan Bey'in müdürlüğünü yapıyorum. <clears throat> Yerimiz Tokat Ballıca Mağarası yolu üzerinde. Gündüzleri kebap, akşamları eğlence sektörüyle halka hizmet vermeye çalışıyoruz yani.
Evet, tam da ben oraya gelecektim. Menümüzden biraz bahsedebilir miyiz lütfen?
Vallahi menümüzde <clears throat> Tokat kebabımız malum, Tokat'ta belli,
Meşhur.
Meşhur.
Tokat'ta belli.
Meşhur Tokat kebabımız.
Kavurmamız, alabalık,
Pirzola çeşidi.
pirzola çeşitlerimiz mevcuttur yani.
Yani ürün yelpazemiz oldukça geniş.
Et yemeklerinin hepsi var çok şükür.
Yani daha çok et üzerine burada hizmet veriyoruz ve tabii ki önümüzde duran mezeler de akşam eğlencemize tat katıyor diyelim.
Tabii ki et. Evet.
Peki
Gündüz restoran, gece eğlence.
olarak faaliyet gösteriyoruz burada Tokat halkına ve çevre ilçelerine.
Tabii. Tabii. Burada halkımıza hizmet için varız. İş yerimiz eğlence sektörü olsa da gündüz restoran olarak çalışıyoruz. Ee, yemek olarak et çeşitlerinin hepsi var. Tokat kebabı var. Yani
Tokat kebabı da meşhur zaten.
tabii ki, tabii ki Tokat kebabımız meşhur, ustamız da meşhur. Aşçı Mustafa derler kendisine.
Tokat'ta herkes tanıyor öyleyse.
Tabii ki, tabii ki. Az değildir. <laughs>
Peki biraz şimdi ürün çeşitliliğimizden bahsettik. Biraz da lezzetten bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki iki yılı aşkın süredir pandemiyle savaşıyoruz. O yüzden hijyen, kalite çok önemli. Bu konu hakkında izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İnsanların gözünün önünde pişiyor. Ee, kebap olsun, ızgara olsun. İnsan başında bekliyor, müşterimiz başında bekliyor. Gözünün önünde pişiyor. Yani hijyende sıkıntı yok.
O zaman tüm izleyicilerimize davet ediyoruz burada.
Yemediğimizi yedirmez kimseye.
Çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin.
Peki. Burada güzel bir hizmet veriyorsunuz ki yıllardır bu sektörün içerisindesiniz. Kaç kişilik bir kadroyla çalışıyorsunuz burada?
Ortalama yirmi beş kişi.
Ortalama yirmi beş kişilik bir ekiple burada hizmetlerini sunuyorsunuz. Biraz da ne tür organizasyonlara ev sahipliği yapıyorsunuz? Kaç kişilik bir kapasiteniz var? Biraz bahseder misiniz?
Valla yazın <clears throat> dışarıda kamelyalarımız var. Yani yüz elliye yakın kişiye hizmet verebiliriz. İçeride de iki yüz iki yüz elliye yakın kişiye hizmet vermek için alanımız geniş yani.
Gece on ikiden sonra da oryantallerimiz var. Yani eğlence sabaha kadar tam gaz devam ediyor. Eğlenmek isteyen, mutlu olmak isteyen,
Herkesi davet ediyoruz.
yani tüm halkımız gelsin yani davetlidir. Aile salonumuz vardır. Sıkıntımız yok.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz, keyifli sohbetiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Bu güzel hizmetten faydalanmak isteyen izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Dünyanın yedi harikası e, Ballıca mağaramız var. Türkiye'nin neresinde olursanız olsun Ballıca mağarasını bulduğunuz zaman Ballıca mağarası yolu üzeri Yeni Kervan Restoran. Herkesi bekleriz. Pazar Yeni Kervan Restoran Instagram adresimiz. Buradan da ulaşabilirsiniz.
Orada konum bilgilerimiz, adres bilgilerimiz mevcut. Bu şekilde sizlere ulaşabilirler ve hizmet alabilirler. Çok teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Öncelikle sizlerden alalım Sinan Bey.
Bizler hizmet için varız. Bizim iş yerimiz eğlence sektörü. Eğlenmek isteyen insan gelecek burada on numara eğlenecek.
Eğlenmek isteyen herkesi buraya davet ediyorsunuz öyleyse. Osman Bey, sizler neler eklemek istersiniz?
Yeni Kervan Restoran'da on iki yıldır hizmet vermeye devam ediyoruz. Tokat halkına ve çevre illere, Tokat kazasındaki insanlara hizmet vermeye devam ediyoruz. Ve diyor, en son diyeceğim, çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin. Eğlencenin sektörü burada ya.
Öyleyse tüm izleyicilerimizi buraya davet ediyoruz. Çıkın çıkın gelin. Osman Bey'e ve Sinan Bey'e verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbetleri için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.